Ya. Yeter, bir de rakam falan veriyorsunuz yani. Oh. Bayağı iyiydi bu arada. Nasıl yaptı bilmiyorum ama Neymar iyi.
Soy ningún brujo. O sea, yo no puedo hacer así.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Nasıl dönebildi lan o kadar? Harbi zor bu arada. Nasıl o kadar dönebildi ya?
Mule kadar Onana ya.
Abi Dead Signal oyna. Chat çok istiyor. Kardeşim tek başına sen istiyorsun şu an. Bütün sorumluluğu sen yüklendin omuzlarında. Bir kişinin bile yazdığını görmedim amına koyayım.
Onana. Out.
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Niye bu kadar?
Öldüreceğim bu kahpeleri. Bizi takım. Bak skoru çek, skoru çek. Harry Kane, Aziz Gatani Mezis. Hayır, Harry Kane mi? Ne o çocuk?
Şak, şakta, dadaş, şadak, şakkadenek, şak, da, da, şak.
皆さんどうもおはにーとぽいぽいぽいぽぽいぽいぽぴーぽい。
Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Ya bunlar ne ya? Bunlar kanka bu ne yani, bunlar ne kanka, bunlar ne ya?
Yes!
Ne geldi?
Oy oy oy. Oy oy oy.
Baya değerli kartlar değil mi bunlar?
Não tem cheiro, não sei se eu deveria estar colocando.
Amına koyacağım yüzünüzüne yeter daha amına kodum, kaç kere dinleyeceğiz bunu ya? Böyle bir şey yok ya.
Benfica taraftarı onu ayakta alkışlıyor.
Üç kere dört kere beş kere.
Videolara yetişemiyorum şu an.
Oh, look at that from Nathan. Wow.
Videolara yetişemiyorum şu an.
Be abim? Götünü yalayım bir lira be abi.
Yeter ya, gıdıklandım.
Gece yemek yemek kilo aldırır.
Japonya'da otuz beş kadınla çıkıp hepsine farklı bir doğum günü söyleyerek sürekli hediye alan adam dolandırıcılıktan tutuklandı mı? Nasıl ya?
otuz beş kadını ayartması, yani bu yeterince...
Kadınla çıkıp hepsine farklı bir doğum günü söyleyerek sürekli hediye alan adam her gün farklı bir günde kendi doğum günü aldığını ilan edip kızlardan otuz beş farklı kadından hediye almış.
Evet. Evet.
Vay suratını siktiğim. Senin yüzünden bizi kötülüyorlar durmadan. Bize hain insanlar diliyorlar. Bu var ya, bu şerefsizler yüzünden zaten bizi kötü insan olarak anıyorlar ya.
Tipinde hayır yok.
Hatunlar diyor ya erkeklere güven olmaz. Bu lavuk işte yani, anladın mı? Bu piçi görsem ben de güvenmem yani kendi türüme. Bu nedir ya bu? Helal olsun kral amına koyayım. otuz altıyı bulamamışım ben.
Gece yemek yemek kilo aldırır mı?
Diyorum ya, başarı.
Gece yemek yemek tek başına kilo aldırmaz. Önemli olan toplam kalori alımı ve yeme alışkanlıklarının bütünüdür. Ve ne yediğiniz bu bağlamda önemlidir.
Tabii ki de zorlanıyorum. Protez tırnak olmuş yedi yüz lira. Tırnak yaptıramıyoruz. Saçlarım çok pahalandı bak. Yandı yandı. Yaptıramıyorum. Bakım olmuş bin beş yüz lira.
Düşüyor günden güne gözümden damlalar, sileni olmadı.
Renklisin gecelerimi olmayı hiç kederemedik aşkım bana bırakıp tam gidiyorlar. Beni gidiyorsun demedim aşkım.
Kanka kıyamet alametlerinden biri galiba günün birinde bu adam şarkıları dümdüz doğru bir şekilde söylerse harbi iki elimi böyle başımın ucuna koyup ölmeyi falan bekliyorum. Bir tane bile şarkıyı doğru söylediğini görmedim kanka. Kötü olan evet, ben de doğrusunu hatırlamıyorum.
Mo.
Bu ne? Bu ne lan?
Look at the camera.
Safe bitches got a lot to say. Pussy in your face, that'll put you in your place.
Before before mu?
Gözyaşım kederden miydi?
La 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 Starboy.
Phil Foden.
And the goat.
There is uh, two goats in football and uh, we all know who it is.
You don't want to name them?
We know who it is.
Tayfur! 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 Tayfur!
A o A o A o A.
Ci sei, sei concentrato.
Ne alaka, köylü niye koyunun ağzına veriyor ya?
Vai, vai.
Mi arrendo mai.
quarantasei.
Questo è un momento epico.
Il numero Valentino Rossi.
L'ha
Cava. No, Marquez cava.
Gerçekten bahtına sokayım biraderim.
Birader. Kim yaptı bunu oğlum?
Make a move to a town that's right for me.
Metas. Ya ya.
Ya yanıma.
Ben bunu Türk futbolu adına söylüyorum. Ben bunu, bunu yani
Temel demiş, koş demiş, arabanı çalıyorlar demiş. Arabanı çalıyorlar. Temel bir çıkmış evden dışarı, koşmuş arabasının peşine. Araba kaçmış, hırsız almış gitmiş arabayı falan. Temel yakalayamamış. Cemal sormuş, ne yaptın Temel demiş. Yakalayamadım ama plakayı aldım demiş.
Nasıl almış? Arkadan da güldü bile.
Ulan kendi arabasının plakasını almış.
<laughs> Güzel. Vallahi bu deyince. Gülsenize ya. Haklı adam ya.
Poesia, sol na pele você me lamia e eu dizia.
İnsanlara daha temiz bir şekilde ekmeğe ulaştırmayı amaçlamıştır bu iş. Bu olayı destekliyoruz.
Geliyor bak, tükürüyor yine. Oğlum naneli Clearman'ı hatırlayan var mı bilmiyorum ama
Yakıyor.
benim ilk en kötü deneyimim bundaydı.
kırk üç seksen.
Like it's crazy like.
Ama bu da yani kanka biraz da eşeklik yani, her şeyi önüne koymuşlar.
Oruç hilesi, ban yok, günah yok, risk yok. Ramazan hack. on ay önce atılmış. Nasıl olabilir ya?
Dikkatli ol. Oy oy dur. Sakin ol. Sola kır. Devam et. Devam etme.
Hayırlı geceler dedem.
Lan oğlum atmayın diyorum lan, atmayın lan.
Kas girişi anlamındaki
Olabilir ya, olamaz mı?
Bir harf alayım. Buyurun.
Abi Dead Signal dene en azından. Yavrum bak. Roni Zerencim, senden başka chatte kimse Dead Signal oynamamı istemiyor. Onun haricinde az önce sorumluluk alıp bir de dedin ki abi chat'teki herkes çok istemiş Dead Signal oyna. Kardeşim oynamayacağız. Abicim kimse istemiyor chatten. Kimsenin spam attığı da yok amına koyayım.
Hangi oyunu?
Kimsenin spam attığı yok ya. Kimse Dead Signal demedi. Abi baksana chat çok Dead Signal istiyor falan diyor. Tek kendisi yazdı amına koyayım bak. Nerede o?
<laughs>
Bak tek başına yazmış bir de ne diyor biliyor musun bak.
Ama sen sen böyle dersen hepsi der ki kanka yani.
Ya yazar canım, hayır şu an ben dedikten sonra yazarlar, ben onu demiyorum. Bak bak amına koyayım yalancıya bak ya kanka. Şöyle elemanlara kıl oluyorum bak. Bak. Bak şimdi kanka.
Chat'in anasını siktin.
Abi Dead Signal yeni çıkmış kabus modunu oynar mısın, tamam mı? Bu bak burayı bitirmiş bak. Abi Dead Signal oyna, abi Dead Signal oyna, abi Dead Signal oyna, abi Dead Signal, abi dene en azından vallahi çok, abi dene vallahi çok sarar. Tek başına gelmiş burada sorumluluk almış, omuzlamış pezevenk. Gelmiş burada bana oyun oynatmaya çalışıyor. Bir de bir de insanları da yalandan gaza getiriyor.
Bahsettiği chat'in diğeri.
Şey diyor baksana chat'tekiler de çok istiyor diyor. Geri kalan gerizekalı yirmi kere aynı şeyi yazıyor. Kendi yazı yazıyor göre aa diyor chat'tekiler de diyor, çok istiyor diyor.
Evet. Chat'tekiler dedi kendisi o.
Nokta noktalarım koptu. Harf istediler.
Neyim koptu ya?
Çok teşekkür ederiz.
Kondom.
Çocuğunuz ateist olmak istiyor derse ne yapar?
<laughs> Nasıl gülüyor?
Koltuk altlarını ben şeyle pamukla mamukla duş alırır, sıcaklığını düşürür.
Evet.
Dude, there's literally a bump ahead. Why do we need this much water for three? Shit! Fuck! No, don't go fast! Fuck! Don't go fast! Jack, stop, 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 stop!
Nefes alan bütün bayan arkadaşlar beni takip edebilirsiniz. Mesaj atabilirsiniz. Beğeni yapabilirsiniz. Özelden yazabilirsiniz.
Harbiden bizim C V değil mi kanka? Bu bizim, bu bizim herkesin C V değil. Bu bütün odanın C V'si şu an oğlum. Odadaki kimse. Mustafa sevgilin var mı senin?
Yok abi.
Benim de sevgilim yok. Ejder senin var mı sevgilin?
Yok.
İlbey var mı sevgilin?
Benim var.
Rayı senin sevgilin... Çık odadan falan diyormuşum değil mi? Rayı.
Nasıl var amına koyayım çık.
Rayı. Rayı. Orospu çocuğu insanlara yazmaya mı gittin? Ses versene geri zekalı.
O herhalde şu an bekliyor.
Yok yok. Ben cevap vereyim onun yerine yok.
Yok. Benim de yok. Ne yapacağız?
Please no. Please no. Please no.
According to Wikipedia dot org, blood plasma and
Allah Allah.
Ne oluyor ya kanka?
Galiba onun da bir sevgilisi yok.
Domuz yükseldi, ne yapıyorsun ya?
Hayat üstüne üstüne geliyor kardeş.
Biliyorum kardeş.
Bakar mısın Erman? Topun arkasında Kirat Quaresma ya da Talisca.
Ama bu dünya kötülerin dünyası. Kötü bir dünya. Kötü olmayı becermen lazım.
Ya chat.
Ben beceremedim.
Avrupa Şampiyonası'nda.
Abi mister Beast video atmış. Yok kardeşim ben o adamı izlemiyorum artık, bıraktım ya bro.
yirmi bin İspanyol Arda Turan diye bağırırken yirmi bin Türk'ün on bini beni ıslıklıyordu. Iniesta beni neden teselli ediyor abi? Neden? Neden beni sarıp sarmalamadılar? Kim bana sarılmak istedi de ben ona sarılmadım? Kim bana tokat atmak istedi bir abi gibi ben yanağımı uzatmadım? Söylesinler. Söylenecek çok şey var, dökecek çok şey var da hep toparlamaya çalışıyorum.
Kanadım kırdılar, uçamadım anne. Savaşa soktular, koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum.
En dibe vurdum of, nereye kadar? Kor alevler akar damarlarımda. Kavrulmak ne demek? Bir de bana sor.
Güzelmiş sesi.
Yıllar karışıyor dumanlara.
Harbi sesi çok iyiymiş.
Kafada sorunlar yine bir ton. Çevremde yancılar dolanıyor. Çok oldu çizeli farklı bir yol.
Harbi güzelmiş.
Benden uzak.
Hadi bak.